Evet arkadaşlar, bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. 2 adet para yağmuru, 2 tane 20'ye katla, bir tane de süper altın kuponlarım var. Hemen süper altından kazımaya başlayalım. Evet, ilk kazıdık. 20 TL bonus çıktı. Bir 20 TL'de buradan bonus çıktı. 40 TL'miz var arkadaşlar. Evet, 100, 20, 500 bin, bir 20 daha, 2000, 2000, 500, 100, 500. Evet, bu karttan 40 TL para kazandık arkadaşlar. Bir adet 20'ye katla ile devam edelim. Kazanan numaralar 44, 29, 32, 6, 14, 19, 7, 37, 39, 25, 18, 11, 3 ve 27. Bu kartımız boş. Bir adet hemen para yağmuruyla devam edelim. Kazanan semboller taç, pasta, anahtar, zar ve yıldız. Balon, nar, ev, kasa, altın, yonca, cüzdan, yüzük, hazine, tren, çuval, uçak, kolye, atnalı, araba. Bir uçak daha. Bavul, tavşan, çuval ve yat. Bu kartımız da boş çıktı arkadaşlar. 20'ye katla ile devam edelim. 32, 3, 24 ve 7. Kazanan numaralarımız bakalım çıkacak mı? 18, 9, 8, 25, 24 var. 41, 23, 24 yine var. 1 alt 1 üst çıkıyor. 15, 13, 17. Evet, iki katı çıktı. Evet, bakalım. 20 TL'de buradan kazandık arkadaşlar. İkramiyemiz 60 TL oldu. Bakalım son kartımız olan para yağmurundan ne çıkacak? Kazanan sembolleri kazıyorum önce. Yat, tren, kolye, uçak ve yüzük. Nar, yıldız, taç, yonca, atnalı, pasta, hazine, kasa, kart, elmas, bavul, cüzdan, zar, ev, anahtar, araba, altın, çuval, tavşan ve son sembolümüz balon. Evet arkadaşlar, bu kartımız da boş çıktı. İki adet kartımız dolu çıktı. 60 TL para kazandık. Olsun, buna da şükür. Bir gün bulacağız büyük ikramiyeyi. Bakalım bulabilecek miyiz? Arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.